Bizim kameraman istifa etti.
He?
Kameraman istifa etti.
<laughs> Niye?
Şimdi iş bana düştü yine.
Niye?
Üzerine dikenler böyle batmış. Pıtraklar var ya.
Hı hı.
Onları temizlemeye çalışıyor.
İyi hadi temizlesin.
Mecburen.
Biz de artık hepsini üzerlerindekileri topluyoruz. Kuru olanları da kuru fasulye olarak yapacağız. Ayıklayacağız onları.
Hı hı.
Tazelerini taze fasulye yapacağız. Yemek. Bu kuru olanları, şu kuru bebelleri, bunları ayıklayıp içlerindeki tanelerini çıkartacağız.
Hı hı.
Şöyle ayıklayacağız.
Evet.
Kuru fasulye olarak yapacağız bunları da.
Hadi Nurhan sen de topla, seni çekeyim.
Geldi.
Var var var.
He? Kim geldi?
Anne, ne zaman biter?
Annem. Daha var.
Hemen zor geldi hanımefendiye. Ne zaman biter diyor. Nurhan Hanım da geliyor yavaş yavaş. Biraz da onu çekelim. Tamam.
Niye beni çekiyorsun?
Niye seni çekmeyeyim? Yasak mı var?
Yok.
Evet. Bunları toplamış mı anneanne? Küçükleri bırakmış. Biz annemden daha çok toplamışızdır ama değil mi?
Ben
Biz senden daha çok toplamışızdır.
Siz çalışkan, ben yaşlı moruk. Tembel.
Yok canım, o kadar da değil yani. Hadi Nurhan. Ya kamerayı tut ya da topla. Kız çok nazik ya.
Hayır, hayır, hayır.
Çok nazik.
Olamaz. Bir şey yapacağım diye ayağım onu.
Bak.
Abim yorulacak.
Abisi şimdi gübre taşıyordur.
Gidiyor.
Halen bamya var üstünde küçük ya.
Daha dolu dolu bamya üzerlerinde var.
Bunlar aslında toplanır.
Hangi?
Şunlar bak.
Topladım zaten bir kova bamya da. Bamya topladım, hem de bal kabağı varmış. İki tane taze bal kabağı yuvarlak. İki tane.
Sen bakalım balgaba.
İki taneymiş anne.
He?
İki tane.
Ben olsam iki tane var burada.
Ha, ikisini de aldım.
Hayır, iki tane.
Anneciğim sen çeltik otlarının içine giriyorsun herhalde. İnadına inadına Nurhan. Ayakkabı çeltik olmuş her yere.
Ayakkabımın içi de çeltik dolu.
Nasıl oldu o iş?
Ben ne bileyim.
Sen çeltik otlarının üstüne basıyorsun demek ki.
Bir şey olmaz. Eve gidince temizleriz. Hiçbir şey olmaz ona.
Ama şimdi ayağıma batıyorlar.
Batmaz.
Düşürdüm yere.
Ali alacağım kola.
Bak görüyor musun?
Allah.
Kafama vurdu kovayı. Kova kafama geldi. Eyvah.
Ah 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 ah.
Eyvah.
Ah ah ah.
Anneanne senden beklemezdim.
Kafam kanayacak şimdi. <laughs>
Of. Ali, kaynanam görmedi deme.
Bak.
He?
He?
Kaynanam da ölmedi deme diyor.
Evet.
Kaynanamın da ayağını yedim de.
Öyle. Kaynanam görmedi deme, başım ağrımadı.
Arkalarda var bir tane mutlu yukarı
Bak şurada baksana ne kadar var. Baksana şunlar kuru.
Tamam Nurhan bak bak anneanneni çek yürü.
Nura çek bunları.
Anneannenin onları çekin.
Baksana ne kadar çok kuru.
Toplar geldi. Orayı çek.
Baksana Nura. Bunların güzelliğine baksana. Bunlar kuru fasulye. Lobiye.
Tamam. Şey ne diyorlardı ona anne? Haşlanık haline onun piyaz.
Piyas.
Piyaz dedem çok severdi piyazı.
Evet.
Dedem piyazı severdi.
Bak senin sana.
Bak bir kova daha bir fasulyemiz doldu. Ki daha da bitmedi.
Ben artık çok ne yapar?
Daha da fasulyemiz var. Ha?
Hı hı.
Ha, şimdi diyelim. Merhaba arkadaşlar. Tarlada toplamış olduğumuz fasulyelerimiz vardı. Bu fasulyelerimizin şimdi taze olanlarını, yani şöyle söyleyeyim. Hani sararmaya başlamış, tam kurumamış hallerini toplamıştık. Biz de bunları şimdi ayıklayacağız. Bunları ne yapacağım? Buzluğa koyacağım.
Hı hı.
Daha sonra da bunları buradan buzluktan alıp tüketeceğiz. Aynı barbunya gibi oluyor şu an bu.
Anladım.
Yani tazesi çünkü kurumadığı için tazecik bu.
Hı hı.
Ondan sonra bunları koyacağız dolaba. Dolapta kışın tüketeceğiz bunu. Barbunya gibi aynı öyle söyleyeyim. Bunu nasıl yapabiliriz?
Bilmiyorum, ben bu işin acemisiyim.
Bunu nasıl yapabiliriz? İstersek havuçlu, aynı barbunya tarzı havuçlu fasulye şeklinde yapabiliriz. İstersek kemikli et koyup içine bunun kemikli et şeklinde, yani kemikli etle birlikte pişirebiliriz.
Hmm, anladım.
İstersek de sucuklu kuru fasulye şeklinde yapabiliriz.
O da güzel olur.
O da lezzetli oluyor gerçekten.
Evet.
Yani istediğimiz gibi yapabiliriz. Aslında şey de var bunun. Salatası yapılıyordu. Neydi onun ismi? Piyaz. Yine aynen haşlayıp bol soğanla, kuru soğanla birlikte salata şeklinde de tüketebiliriz bunu.
Piyaz evet. Hı hı. Bunlar şimdi tam kuru olmadığı için her şekilde şey yapabiliriz.
Ekşili. Evet. Aynen. Her şekilde kullanabiliriz bunları.
Bak yumuşacık.
Evet, tazecik mis gibi.
Yani bu şu anda taze fasulye ile kuru fasulyenin arasında bir dönem.
Değil mi? Yani taze hali olduğu zaman taze yeşil, yani yeşil halindeyken ne oluyordu? Taze fasulye yemeği yapıyorduk biz bunu.
Hı hı.
Tam kurumadan artık iyice hani bebelenmiş, biz buna bebe deriz tabii. Tazenin, yani fasulyenin tanesine bebe deriz. Bebelenmiş hali kurumadan bizim onu son devrede yakalamış <laughs> olduğumuz hali.
O da çürümüş hali.
Ah, o da kurtlu, içinde de kurtu var.
Evet.
<laughs> O da rızkını arıyor bak, o da onu yiyor ki.
Yani yapacak bir şey yok.
O da rızkını arıyor.
Evet, geçenlerde büyük bir çabayla toplamıştık bunları.
Evet.
Artık son ürünler diye başka da kalmadı yani.
Artık bitti. Yani üzerlerine şu an fasulye kalmadı.
Evet.
Artık bitirdik dönemi de kapattık fasulyeyi.
Kısmetse seneye inşallah.
İnşallah Rabbim ömür versin sağlıkla, hayırlısıyla.
Amin inşallah. Seneye kalanını da toplarız demeyeceğiz tabii. Seneye yenisine kısmet.
Yani tabii ki yenilere ekilecek, yenilerine toplanacak.
Bir anda böyle kalanını toplarız gibi çıktı cümle ağzımdan da.
Şu an zaten herhangi bir kalanı olmayacak çünkü tarlalar sürülecek tarlalar.
<laughs> Kalanı olmadığı için yani evet.
Artık onlar toprağın altına geçip gübre olacaklar. <laughs>
Yani dalları, yaprakları gübre olacak. Kalan olursa da onlar da gidecek artık.
Evet. Evet.
Geriye bir şey kalmadı.
Şu an dolabımda barbunya yok. Barbunya maalesef dönemindeyken alıp kışlık olarak hazırlayamadık.
Evet.
O yüzden bunlar da barbunya gibi olacak. Taze halde tüketeceğiz biz de bunu.
Yani belki şey yapabiliriz ya. Bunları Yaptığımız diğer yemeklerde de paylaşabiliriz bununla ilgili yaptığımız yemeklerde.
Paylaşırız tabii ki, ne olmasın.
Mesela ne dedin?
Yani kemikli etle çok lezzetli olur.
Yani onları yaparken de paylaşabiliriz.
Kemiğin içindeki o iliğin lezzeti geçer. Mis gibi kemiğin de tadı, lezzeti. O da yanında da pilavla mükemmel olur.
Yani nedense benim tercihim her zaman olduğu gibi
Evet. Pilavsız kuru fasulye yemez. <laughs>
ve bulgur pilavı olmayacak tabii. Pirinç pilavı.
Evet. Pirinç pilavı özellikle. Pilavsız yemez.
Ne bileyim işte.
Bir gün de Türkmen pilavı yapalım.
Evet ya, bunu yapsak ya bir gün.
O çok lezzetli oluyor Türkmen pilavı.
Yani
Ay.
ben onu özellikle istiyorum yapıp arkadaşlarla paylaşmak istiyorum.
Evet.
Yani gerçekten
Yani
harika bir şey oluyor arkadaşlar.
ve şöyle bir şey, tek başlı başına bir yemek. Yani öyle bir şey, içinde havucu var, bol soğan var.
Evet. Yani
Ondan sonra kuşbaşı eti var. Baharatlarıyla birlikte harmanlandığı zaman tek başlı başına mükemmel bir yemek.
bence onu en kısa zamanda biz şey yapalım. Yapalım.
<laughs> Tamam inşallah.
Hem kendimize bir ziyafet çekelim.
Evet. Ki ama uzun zaman oldu onu yapmayalı.
Hem de arkadaşlarla paylaşmış oluruz.
En son Ramazan'da misafir davet ettiğimiz zaman yapmıştık onu.
Evet, Ramazan'da olmuştu.
Çünkü ya bir de şöyle bir durum var. Özel bir yemek aslında. Ve pişme süresi neredeyse 2 saati buluyor o yemeğin hazırlaması. Yani o pilavın, Türkmen pilavının hazırlanması. Yani Türkmen pilavımız böyle özel davetlerde özellikle hani yapmaya gayret ediyorum ben.
Hı hı.
Çünkü pişme süresi uzun.
Bu nereden girmiş ya?
Ya yine aynı şeyi yaptım.
<laughs> Arkadaşlar bir tane sinek girmiş içeriye. Deminden beri yüzüme dolaşıp duruyor.
<laughs> Onunla savaşıyoruz bir yandan da.
Her seferinde de İsmail Hanım'a sözünü yarım kestiriyorum.
Aynen, tekrar geri aldırıyor benim konuşmamı.
Yani böyle bir sıkıntımız vardı.
Evet.
Bir daha gelmez inşallah. Nereye gitti belli değil.
Evet. Evet, Türkmen pilavından bahsediyorduk.
Evet.
Özel bir yemek olduğu için mümkün olduğunca hani misafir davet ettiğim zamanlar yapmaya gayret ediyorum o yemeği. Çünkü pişme süresi çok uzun. Yani 2 saati buluyor Türkmen pilavının yapım aşaması, bir de zor.
Evet.
Böyle ağır ağır pişecek, bir de etler yumuşacık olacak, lime lime.
Yani.
Soğanını pembeleştireceksin yakmadan. Havucunu yine aynı şekilde. O yüzden biraz zaman alan bir yemek. İnşallah onu da en kısa zamanda yapıp paylaşmak isteriz.
Evet, ben onu çok istiyorum paylaşmayı.
Tamam, yapalım.
Çünkü gerçekten yediğim en güzel yemeklerin arasında. Israrla tavsiye ederim yani.
Evet, kesinlikle.
Yalnız ben az yapmışım, sen çok yapmışsın ya. Benden bir yavaşlık var.
Ay. <laughs>
<laughs> Çok hızlıyım maşallah ya.
Bak tırnaklarınla şöyle tırnağınla şurayı açtırman gerekiyor. Sen muhtemelen onu yapmıyorsun herhalde de o yüzden biraz zorluyor seni. Böyle tırnağınla açtırman gerekiyor.
Ne bileyim ben.
Direkt zaten açın.
Bazı yeşiller zor oluyor zaten açılması.
Yok. Bence sen yapamıyorsun. Sen beceremiyorsun.
Evet, sanki bende bir beceriksizlik var bu konuda.
Sen beceremiyorsun.
Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
Elimizden gelen bu.
Yapacak bir şey yok. Biz yardımın her türlüsüne açığız.
Hı hı. Senden daha çok yapacağım.
Şimdi sen büyüksün ya. Sana büyük leğen verdim. <laughs>
Oo, bak ona dikkat etmemiştim.
O yüzden ben senden önce bitireceğim. Leğenimi dolduracağım.
Aa, bak ben ona dikkat etmemiştim ha.
<laughs>
Vay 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 vay. Ya benim dibinde azıcık bir şey gözüküyor. Demek ki o yüzden öyleymiş. Vay. Öyle olsun bakalım.
Bakalım.
İşin o tarafını hiç düşünmemiştim yani.
Yani ben söyleyeyim dedim. Hadi sen düşünmediğini biliyorum seni. Aslında ben de kötü niyetli yani ben de kötü niyet yapmadım canım.
Çünkü ben de hainlik olmaz falan işte kötü.
Öylesine.
<laughs> Tabii ki şaka yapıyorum.
İnanmıyorum. Ben sadece
Hı hı.
üzerimdeki kazak da mor ya, böyle uyum sağlayayım istedim.
Ha, bak. İşte bayanların düşüncesi böyle.
<laughs>
Gerçekten bak benim hiç aklıma gelmeyen şeyler. Yok üzerimdeki kazak da aynı uyumlu olsun.
Yani
Yok bayanlar bu konulara iyi dikkat ediyor.
öyle diyebiliriz. Maşallah şu bakar mısın?
Maşallah bayağı büyükmüş o ya.
Nasıl fasulyenin tanesine maşallah.
Bayağı büyükmüş o ya.
Evet.
Bu da az gibi görünüyordu da bayağı varmış ya.
Evet.
Ben çabuk biter diye düşünüyordum. Hayallerini kuruyordum.
<laughs> Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birazdan bitiririz.
Yalnız bak açılmıyor bu ya.
Bir tanem açılıyor, açılıyor.
Ben beceremiyorum ya.
Bak şöyle alt kısmına doğru açmaya çalış. Bak alt kısmından daha rahat açılıyor.
Tamam ben de öyle yapıyorum zaten.
Görüyor musun?
Ben de öyle yapıyorum da.
Üst kısmından açarsan biraz daha zorluyor insanı sanki.
Ben eskiden bunları daha çok açıyordum.
Bakayım.
Şimdi artık tembelleşmiş.
Evet bak alt taraf daha kolay. Aa, bir şey söyleyeyim mi?
Artık.
Bazılarının kabukları daha sert.
Evet.
O yüzden. Cinsine göre değişiyor demek ki.
Özellikle bir de şey var. Yeşil, çok yeşil olanlar bak mesela bu açıldı hemen görüyor musun?
Ay, kucağıma düşürdüm bir tanesi.
Bak. Çok yeşil olanlar biraz zorluyor. Hatta baksana. Yeşil.
Evet.
Şey değil yani.
Tam beyazlamamış daha içi onun da.
Evet.
Bunlar çok çıkmayacak gibi geldi bana ya.
Ya şöyle söyleyeyim. İki pişirim bile olsa bizim için yeterli.
Yani ben çok olacak diye bir sürü çeşit hayaller kuruyordum.
Şimdi şöyle, kabuk çok ama içinden sonuçta çok fazla çıkmıyor.
Evet. Az çıkacak. Yani.
Kabuğu çok fazla, baksana bir tepsi neredeyse kabuk oluyor.
Şimdi sucuklu yapacaktık. Ondan sonra <laughs> benim hayallerim vardı.
Ha, hepsini ayrı ayrı. <laughs> Hepsini ayrı ayrı planlarım vardı.
Bütün hayallerim suya düştü.
Biz de olduğu kadar yaparız kocam.
Yani yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kısmetimize ne kadar çıkarsa.
Ayşe kadın.
Ayşe Kadın falan diyorlar. Şeyde neydi birisinin filminde bağırıyordu şey satarken.
Ah.
Bak unuttum.
Hayır. O Şener Şen'in filmindekini mi diyorsun?
He, orada bağırıyor ya. Ayşe Kadın.
Ha, Ayşe kadın. Evet evet hatırladım. Evet doğru.
Fazla şeyde satıyor.
Doğru.
Neydi o filmin ismi, şey miydi yoksa? Ne o? Züğürt Ağa mıydı?
Züğürt Ağa.
Sanki öyle bir şeydi, evet.
Evet Züğürt Ağa.
Züğürt Ağa'ydı değil mi?
İstanbul'a gidiyor da orada manav, yani önce seyyar elinde tezgahta salatalık satıyor.
Evet. Hı-hı.
Karpuz satıyor, kesmece bunlar diyor. Tabii kesiyor karpuzların hiçbiri olgun değil.
Evet.
Hepsini deneyerek öğreniyor. Sonra salatalığa başlıyor.
Tecrübe.
Evet. İnsanoğlunda öyle, hayatta her şey tecrübeyle ilerliyor.
Yani.
Yani doğrularla yanlışlarla bir şeyleri bulmaya çalışıyorsun. Deneyerek öğreniyorsun. Yaptığın hataları yapmamaya sonrasında gayret ediyorsun.
Evet.
Hani bazı arkadaşlar diyordur.
Evet.
Ay işte şöyle diyorsunuz, böyle diyorsunuz, işte öyle diyerek gaza getiriyorsunuz Ali abiye diyenler var.
Evet, geçenlerde bir arkadaş demişti değil mi? Ay, Ali abi iyi gaza.
Abla ne güzel, abla ne güzel de gaza getirdin abiyi, bütün zeytinleri kırdırdın diye bir yorumda bulunmuş bir arkadaşımız.
<laughs> Evet.
Yok gerçekten.
Ha, ismini hatırlayamadım şimdi onu var ya. Baksaydım keşke. Bak aklıma geldi.
Ama yok hani bu işin şakası değil. Yani öyle şey gaza getirme mevzusu da değil. Gerçekten Allah razı olsun. Elinden geldiği müddetçe bana yardım eder her türlü.
Evet, elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
O yüzden desteğini hiçbir zaman esirgemez ve onun hakkını yiyemem. Bu, yani övgü değil, bir gerçek. Biz el birliğiyle bir şeyleri yapma çabasındayız.
Teşekkür ederim. Evet.
O yüzden
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
aynı biraz önceki benim verdiğim örnek gibi.
Evet.
<laughs> Evet.
Yani. Çiçeğin nasıl?
O zaten çiçeğimi biraz sonra göstereceğim. Onu kapatırken çiçeğimle kapatacağım zaten. Şöyle göstereyim. Biraz daha öne çekeyim. Bu çiçeğimin
Çiçek değil aslında.
çiçek değil ama olsun. Toplamış olduğum dikenler, yulaflar, kurumuş bunlar. Bunları ben topladım. Ve bunu ben kendim çiçek olarak bu hale getirdim. Böyle buket yaptım, demet yaptım ve vazoma koydum. Ben çok çok severek yaptım ve çok mutluyum bundan dolayı.
Evet.
Çok güzel ve mutfağıma da çok güzel uyuyor. Renk tonlarımız çok güzel.
Ne kuruyor, ne şey oluyor.
Hiçbir şey yok.
Bozuluyor, ne dökülüyor.
Solma durumu yok. <laughs> Yani solup da tekrar atıp yenisini almıyorum.
Yani.
Yoruldun sanki kocacığım.
Yo.
Yani bu kadar yapmışım. Tam biter ayak. Yorgunluğumu gösterir miyim sence?
Ne bileyim böyle bir
<laughs> Erkekliğe <laughs> laf kondururum falan. Öyle diyorlar değil mi?
durgunlaştın dedim, herhalde yoruldun mu acaba?
Yok. Ne kadar kaldı diye baktım sadece.
Ve
En çok ben yaptım. Bakalım. Merak ettim yani.
yani olabilir. Yani benim leğenimin evet küçük olmasından kaynaklı.
Şöyle göstereyim.
O yüzden daha çok duruyor.
Evet. Artık beraber yaptık.
Evet. Sence bunu bir kere de mi pişirelim? <laughs> İki kere mi?
Bence bu var ya bir kere de gider gibi geliyor ya.
Evet, onu bir kere de pişirip bitirebiliriz.
Yani şuraya baktığın zaman, tamam mı? Bir sürü şey çıkacakmış gibi görünüyor.
Yani işte bir tanenin içinden 3 ya da 4 tane çıkıyor.
Yani
Hani bazen bir tane çıkıyor. Düşün bir kapçığın içinden.
bu garibim de bu kadar çıktı.
Olsun.
Ama arkadaşlar bunlar taze bak. Daha böyle tam kuru fasulye halinde değil.
Tazecik mis gibi. Evet, şöyle daha da şimdi belli oluyor.
Bastırdığı zaman şey oluyor, hafif eziliyor.
Şöyle tırnakladığın zaman direkt zaten bak şöyle açılıyor.
Hı hı.
Direkt böldüğünde direkt açılıyor.
Yani.
O yüzden çok lezzetli olacak.
Şimdi
Fasulyelerimizi ayıkladık. Bitirdik. Şimdi ben onları evet,
aslında fırsatımız olsaydı yemeğini yaparken de şey yapardık. Olmazsa yemeğini ayrı yaparız bunu.
başka bir zaman yemeğini yaparız tabii ki ayrı.
Paylaşırız.
Ben şimdi bunu buzdolabı poşetine koyacağım.
Hı hı.
Bu dolabımızın derin dondurucu kısmına atacağım. Ne zaman yemek yapacaksam o zaman çıkartıp onu kullanacağım.
Tamam.
Bu şekilde de bitirmiş oluyoruz.
İkimizin ellerine sağlık. İnşallah bir başka videoda buluşmak dileğiyle.
Evet.
Ne diyorduk? Bunu her zaman başta söylememiz gerekiyordu. Biz nedense alışkanlık yaptık. Ya da şey değil, biz daha işi çözemedik.
Artık.
Başında hep unutuyoruz bunu.
Evet. Söylemeyi.
Değil mi?
Kesinlikle.
Yani videomuzu beğenip abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Evet.
Demeyi her seferinde unutuyoruz.
Aynen. Sizler beğenip bizlere destek olursanız bizler çok seviniriz.
Çok seviniriz.
Yeni videolarla karşınızda oluruz.
Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.